H D P işçisi yalnız değildir. Yaşasın sınıf dayanışması.
Parasız eğitim, ücretsiz yemek istiyoruz.
Cumhur İttifakı var. Karşısında bir Millet İttifakı var. Ama bu iki ittifakın da işçi ve emekçilerin sorunlarını çözmeyeceğini biliyoruz. Ee, bu yüzden bize nasıl bir birliktelik lazım? Ee, nasıl e, bu sürecin üstesinden gelebiliriz? İşçi ve emekçiler olarak nasıl bir araya geleceğiz? Taleplerimizi nasıl duyuracağız? Ee, bununla ilgili olarak bu buluşmayı e, düzenledik.
Seçimi beklediğimiz her gün daha büyük zamlarla karşılaşacağız. Gece zaten motorin benzin fiyatlarını görüyorsunuz her gece. İki, toplu sözleşmeler şu an gündemde fabrikalarda. Toplu sözleşmelerin insanca yaşayacak, bu enflasyon karşısında da ezilmeyeceği bir oran için toplu sözleşme için işçi komitelerinin, T İ S komitelerinin aşağıda kurulması gerekiyor. Sermaye seçimi beklemez. Şimdi partimiz ne yapıyor? Şu an biz ek ücretlere ek zam için bütün ülkede çok yoğun bildiriler dağıtıyor arkadaşlarımız fabrikalara. Fabrikalar kaynıyor şu an arkadaşlar. Ama onları tutan bir şey var. Düzen muhalefeti. Düzen muhalefeti ısrarla diyor ki aman bekleyin, aman bir olay çıkmasın. Seçime az kaldı, bunları göndereceğiz. Gönderemezsiniz. İşçilerin birleşik gücü olmazsa, meydanlar dolmazsa, bugüne kadar iktidarlar hep öyle gitti. İşte şimdi biz sadece seçimlerde nefes almak için değil, seçimlerden sonra da bir mücadeleyi örgütlemek üzere en büyük mirasımız, çocuklarımıza, Türkiye'mize bırakacağımız en büyük miras, halkın örgütlü birleşik gücü, örgütü, ittifakı, sendikaları, güçlü partileri, sol, sosyalist, demokratik ilerici partileri, işte böyle bir Türkiye mirası bırakarak yürüyüşümüzü devam ettirmek istiyoruz. Ve hedefimizde bir işçi emekçi cumhuriyeti var. Bugün de Alevi açılımı geldi. Cemevleri. Devletin dini olmaz arkadaşlar. Devletin dini olur mu ya? Devletin mezhebi olur mu? Tek mezhep temelinde bir Diyanet İşleri Başkanlığı örgütlendi.
Herkesin vergileriyle, Alevilerin de vergileriyle o başkanlık ayakta duruyor. Biz diyoruz ki devlet din işlerinden elini çekmelidir. Bütün dinci, tarikatçı, cemaatçi çevreler, güçler elini devletten çekmelidir. Devletle dinin tam yansızlığı, tam tarafsızlığı ve ayrışması olmalıdır. Yoksa laiklik olmaz. Açık söylüyoruz. Pir Sultan Abdal'ın lafıyla, sözüyle bozuk düzende sağlam çark olmaz. Bunlar devletin Alevi modelini yaratmak istiyorlar. Daha önce de söyledik. Elinizi camilerden çekin. Devlet elini camilerden çeksin. Cemevlerine elini hiç sokmasın. Olay bu kadar nettir bizim için. Değerli arkadaşlar.